Henüz 19 yaşında evlendi. 20 yaşındayken annesini ve babasını aynı anda bir trafik kazasında kaybetti. Yaşadığı bunalımlardan dolayı 1,5 yıl evden dışarıya çıkmadı. 21 yaşında eşinden boşandı. 22 yaşına geldiğinde açtığı bir kot dükkanı iflas etti. 23 yaşında motosiklet kazasında arkasında oturan en yakın arkadaşını kaybetti. Ve işte böyle dramatik bir yaşamın ardından Acun Ilıcalı'nın hikayesi başlıyor. Gelin hep birlikte izleyelim. Ali Acun Ilıcalı. Ailesi aslen Erzurum'un Ilıca ilçesinde olan Acun Ilıcalı 29 Mayıs 1969 tarihinde Edirne'de doğdu. İlkokulunu Edirne'de bitirdikten sonra orta öğrenimini İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Eski adı Kadıköy Maarif Koleji. Yüksek öğrenimine İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde başlayan Ilıcalı, öğrenim hayatını yarıda bırakarak iş hayatına giriş yapmıştır. 24 yaşlarımda bir insanın yaşayabileceği en ekstrem olayların birçoğunu yaşamıştım. Benim babam arkamdaydı hayatım boyunca ve benim bütün olaylarımı babam çözerdi. Ben devamlı bir şey yapardım, babam da gelir olayı çözerdi. Babamla annemi kaybedince arkamda duracak kimse kalmadı. Ve o anda hayatta tutunma zorunluluğum olduğunu anladım. Hiçbir zaman "aa kötü oldu" deyip sitem etmiyorum. Kısmet değilmiş diyorum ve Allah daha iyisini veriyor. Bir gün havaalanına arkadaşı Esat ile birlikte giderken yol üstünde Show TV'de İrfan abiyi ziyaret etmek akıllarına geliyor. O sırada batmışlar ama dünya umurlarında olmayan iki arkadaş hayatlarına bakış açısı gene akşam saat 12'de maç var, takım kuralım modundalar. İlker Yasin ile tanıştıktan sonra İlker Yasin şunları söylüyor İrfan'a. Müthiş bir enerji aldım bu çocuklardan. Show TV'de spor servisinde çalışmayı denerler mi diye soruyor. Ve sonra Acun Ilıcalı'nın dramatik bir şekilde ilerleyen yıllar sonrasında ilk kez işler yolunda gitmeye başlıyor. Hatta bir keresinde aylık sadece 100 dolar kazandıkları günde öğlenleri tatlı yiyecek paraları olmamasına rağmen şu sözleri söylüyor. Öyle güzel batmıştık ki hiç paramız yok. 0 lirayla yaşıyoruz. Aldığımız para yetmediği için öğlenleri yemek yemiyoruz. Ama çok mutluyuz. Her işe gidiyoruz o dönemde. Benim hayatımın en güzel dönemleriydi o günler. Hayatta en önemli şeyin tecrübe olduğunu düşünüyorum. Mesela kaza yapan şoförden korkma. Bir adam kaza yaptıysa onun arabasına bin. Çünkü öbürü kaza yapmadıysa ne zaman kaza yapacağını bilmiyor. Çünkü tecrübe çok önemli. Hayal kurmak lazım ama halüsinasyon görmemek lazım. Hayal kurmak çok güzel bir şey. Hayal kur ama hayalin limitini aştığın anda felaketin oluyor. Acun Ilıcalı medya kariyerinde 1990'lı yıllarda spor muhabirliği yaparak başladı.
2002 yılında Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalları içinde programlar ve içerik üretti. Kendisinin hazırlayıp sunduğu gezi, eğlence programı Acun Firarda ile 100'den fazla ülke gezerek büyük bir başarı yakaladı. Ulaştığı yüksek izlenme oranları ile ülkenin en popüler isimlerinden birisi oldu. 2004 yılında kendi yapım şirketi Acun Medya'yı kuran Ilıcalı, Var mısın Yok musun, Fear Factor, Survivor, Yeteneksizsiniz, O Ses Türkiye, Yok Böyle Dans, Rising Star ve Ninja Warrior gibi dünyaca ünlü birçok formatın haklarını satın alarak Türk izleyicisine uyarladı ve en çok izlenen televizyon kanallarının Prime Time kuşaklarında yayınlandı. Acun Medya 2013 yılında TV8 kanalını bünyesine dahil etti. Acun Medya prodüksiyonlarıyla TV8 %1'lik izlenme oranından Türkiye'nin en çok izlenen TV kanalları arasına girdi. Daha sonra Türkiye'nin en büyük medya kuruluşlarından biri olan Doğuş Yayın Grubu ile ortaklığa imza attı. En büyük tutkum oyun oynamak, oynatmak, eğlenmek ve eğlendirmektir. Çünkü hayat bir oyun sahasıdır mottosuyla yaşayan Ilıcalı, adrenalin ve hız tutkusu ile de bilinmektedir. Ayrıca diğer hobileri arasında yarış tekneleri, spor arabalar, motosikletler yer almaktadır. Dünyanın yükselen trendleri arasında yer alan e-spor ile de yakından ilgilenmektedir. İleri derecede futbol ve basketbol tutkunu olan Ilıcalı, Fenerbahçe taraftarıdır. Yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği televizyon programlarında futbol ile ilgili etkinlikler düzenlemiştir. Bugünün biyografisinde Acun Ilıcalı'nın hikayesini dinlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Acun Ilıcalı'nın hikayesi vizyon meselesi. Adam para kazanmak, zengin olmak için değil, başarılı olmak için risk alıyor ve her zaman sevdiği şeylerle uğraşıyor. Sevdiği işi yapıyor. Bu gerçekten çok önemli. Bir iş konusunda başarı zengin olmaktan öne alınırsa ortaya hem başarılı hem de zengin bir girişimci ortaya çıkıyor. Umarım Acun Ilıcalı'nın hikayesi sizlere ilham kaynağı olmuştur. Bir başka hayat dolu hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.